Sormuş. Adem'in var olduğu zaman yaklaşık değer altı yedi bin olarak biliniyor. beş bin yedi yüz yetmiş sekiz yıl. Daha eski tapınaklar olduğu ortaya çıktı bilimsel olarak. O halde birden fazla Adem'den bahsedebilir miyiz? Adem dediğim şey biraz önceki gibi. Adem, ilk insan denmesinin nedeni Adem'e, Yaradan'ı ilk hisseden kişi olduğu için. İnsanoğlunun tarihi sekiz yüz bin öncesine dayanıyor. sekiz yüz bin yıl öncesine dayanıyor. Yani iki ayağı üzerinde yürüyen insanlardan bahsediyorum. O yüzden manevi kitaplarda insan dediği zaman, Adem dediği zaman Yaradan'ı algılayan bir varlıktan bahsediyoruz. Yaradan'ı algılamıyorsa ama iki ayağı üzerinde yürüyorsa dışarıdaki toplumdan bahsediyoruz. Kitaplarda insan kategorisi o değil. O hayvan, bitkisel, cansız kategoriye giriyor. Doğanın seviyelerindeki gibi. Ama insan değil. Onu da ilerleyen derslerde göreceğiz. Tanımlarımızı ileride netleştireceğiz. Size de realite o zaman çok anlamlı gelecek.